Günaydın, merhaba. Bugün günlerden pazar. Ben de kahvaltı hazırlığı içerisindeyim. Ee, hepinizin malumu şu anda pandemi olduğu için, koronavirüs olduğu için izolasyondayız, dışarı falan çıkmıyoruz. Ben zaten pek çıkmıyordum. Gökhan da sadece işe gidip geliyor. Aslında dışarıda kahvaltı yapmak için şahane bir gün. Ama evimizde yapacağız. Çok şükür bugünümüze diyoruz. Patatesli yumurta yapacağım. İşte Kerem de babasında mama içiyor. Kahvaltısını yapıyor. <laughs> Günaydın. Ondan sonra biz de kahvaltımızı yaparız. Bugün de evdeyiz yani. Hepimiz evdeyiz. Evde kalmak önemli tabii ki. Evde kalın, sağlıklı kalın diyorlar. İnşallah hiçbirimizin başına bir şey gelmeden bu dönemi bir an önce atlatırız. Aç ağzını, aç aç aç. Aç aç aç. Evet. <laughs> Bebeğim. Aşkım. Hadi bir tane daha. Ay alamadım. <laughs> Hop. Yarasın annem. Yarasın aşkım. Bir daha.
Bak ne kadar güzel yapıyorsun işte. <laughs> Bir kere karısına yardım eden erkek her zaman candır. Emin ol buna. Ben konuşmaman demek <laughs> burada olmadığın anlamına gelmiyor aşkım. <laughs> Hastayım zaten. Teşekkür ederim. Eline koluna sağlık. Çok güzel yapıyorsun.
Çocuk ağlıyor, çocuk, çocuğa bak.
Ne oldu annem? O bebeğim. Sustu mu? Çalıştırayım. Heh? Saça bak. Ağlama ağlama. Ağlama annem, bir şey yok. <laughs> Bak. Bunu döndürmesine çalıştırmıyoruz bilerek. Çünkü dönen şeyleri sürekli aynı akışta dönen şeyleri izlemek çocuklarda otizme sebep oluyormuş. Çok sevdiğim bir arkadaşım söyleyip uyardığından beri çalıştırmıyoruz. Değil mi annesi?
Pişt. Kerem. <laughs> Televizyona bakıyor bak. Kerem hayır, bana bak. Bana bak bana. Ne yapan annem? <laughs> Şşt, saça bak. <laughs> Oo. <laughs> Ay.
Tamam, böyle duralım oğlum. Değil mi?
Hı?
Değil mi?
Vereyim mi derken?
Tamam.
Sarımsağı yoğurdun içine koyup çırpacaksın aşkım. Al. Ne oynuyorsun? Adı ne?
Evet, tamam.
G T A mı?
Hmm.
Meşhur, ünlü. Bir türlü benim oynamadığım, bilmediğim. Duvarımız ne kadar güzel görünüyor ya. Bunları biz yaptık. Sticker bunlar. Burası aslında Kerem'in odası olacaktı ama sonradan çok küçük olduğu için böyle hem bilgisayar hem temizlik ardiye falan gibi kullandığımız bir oda oldu. Bugün de bitirmiş olduk bu sayede. Gökhan oyun oynuyor. Ben de televizyon izliyorum. Zaten evde başka yapacak bir şey de kalmadı. Temizlik, yemek, oyun, her şeyi yaptık yani. Artık videoyu da kapatıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.